Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Manuel Akanji transferinde kartlar artık açık. Manchester City'nin tecrübeli stoperi yaz transfer döneminde takımdan ayrılmak için hangi şartların yerine getirilmesi gerektiğini net bir şekilde duyurdu. Guardiola'nın planlarında yer almayan İsviçreli savunmacı Galatasaray'a da çok açık bir mesaj gönderdi. Maaş beklentim karşılanmadan imza atmam. Sezon başında Pep Guardiola, Akanji'nin 2025-26 sezonunda kadroda kalacağını açıklamıştı. Ancak Manchester City'nin kadroyu küçültme isteği ve yeni transferlere yer açma planı İsviçreli futbolcunun durumunu belirsiz hale getirdi. 30 yaşındaki savunmacı ligin ilk haftasında Wolverhampton karşısında yedek kulübesinde bile süre alamadı. Tottenham maçında ise kadroda dahi yer almadı. Bu tablo Guardiola'nın artık Akanji'yi düşünmediğinin en net göstergesi oldu. İşte bu noktada devreye Galatasaray girdi. Sarı Kırmızılılar uzun süredir Akanji'yi gündemine almış durumda. Ancak transferin önündeki en büyük engel oyuncunun maaş talebi. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgilere göre Akanji, Galatasaray'ın yaptığı son teklifi resmen reddetti ve istediği rakamı yönetime iletti. Oyuncu, "Benim talebim budur. Bunun altında kesinlikle kabul etmeyeceğim" mesajını verdi. İngiltere'de haftalık 180 bin sterlin kazanan Akanji, City'deki mevcut maaşına yakın bir rakam talep ediyor. Galatasaray yönetimi ise bu şartları karşılamak konusunda tereddütlü. Çünkü bu seviyede bir maaş kulübün maaş dengesini zorlayabilir. Yönetimin önünde iki seçenek var. Ya Akanji'nin talebini karşılayıp transferi bitirmek ya da geri çekilip farklı bir hedefe yönelmek. Ancak Akanji için sadece Galatasaray yok. İsviçreli futbolcuya Almanya'dan Bayer Leverkusen talip oldu. Bundesliga tecrübesi bulunan savunmacı için Leverkusen'in cazibesi yüksek görünüyor. Çünkü Alman ekibi hem Şampiyonlar Ligi oynayacak hem de oyuncuya güçlü bir proje sunabilecek durumda. Bunun yanı sıra İngiltere Premier Lig'den Crystal Palace da Akanji için devreye girdi. Palace'ın da stoper bölgesinde eksikleri bulunuyor ve City ile masaya oturmaya hazır. Gelişmeler bu şekilde ilerlerken Akanji'nin de zamanı daralıyor. Transfer döneminin kapanmasına az süre kaldı. Eğer Galatasaray Akanji'nin istediği maaşı vermezse İsviçreli savunmacının Leverkusen veya Palace'a yönelmesi çok yüksek ihtimal. Ancak burada da bir soru işareti var. Akanji maaş talebinde esneklik göstermezse transferin gerçekleşmesi zorlaşabilir. Galatasaray cephesinde ise tüm gözler yönetimin vereceği kararda.
Okan Buruk'un yeni sezonda savunmaya takviye istediği biliniyor ve Akanji bu sistemde direkt oynayabilecek bir isim. Taraftarlar da bu transferi yakından takip ediyor. Akanji gelir mi, gelmez mi sorusu sosyal medyada günün en çok konuşulan konusu haline geldi. Şimdi merak edilen tek şey Galatasaray yönetiminin Akanji'nin yüksek maaş talebini karşılayıp karşılamayacağı. Eğer karşılanırsa Sarı Kırmızılılar savunmaya çok önemli bir yıldız kazandırmış olacak. Aksi halde Galatasaray farklı bir hedefe yönelecek. Akanji ise kariyerine başka bir ülkede devam edecek. Transferin son günlerinde büyük bir satranç oyunu oynanıyor. Taraftarlar nefeslerini tutmuş durumda. Manuel Akanji'nin tercihi sadece kariyerini değil, aynı zamanda Galatasaray'ın savunma hattını da doğrudan şekillendirecek. Tüm gözler artık önümüzdeki birkaç gün içinde gelecek son kararda. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, dünyanın en önemli golcülerinden biri olarak kabul edilen Mohamed Salah için harekete geçmeye hazırlanıyor. Liverpool forması giyen Mısırlı yıldızın geleceği hakkında yaptığı açıklamalar ve kariyer planları sarı kırmızılı kulüp için büyük bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Salah, yakın zamanda verdiği bir röportajda kariyerinin son yıllarını Suudi Arabistan'da geçirmeyi planladığını açıklasa da, bu süreçten önce başka bir kulübe transfer olmayı tamamen göz ardı etmediğini ifade etti. Bu açıklama Galatasaray'ın planlarını hızlandırmasına neden oldu. Kulüp yönetimi Salah için iddialı bir proje ve cazip bir sözleşme hazırlığında. Sarı Kırmızılılar, Mısırlı Yıldız'ı kadrosuna katmak için 3 yıllık bir anlaşma ve yüksek maaş teklif etmeye hazır. Yönetim sadece maddi teklifin değil, sportif projelerin ve şampiyonluk hedeflerinin de Salah'ı ikna edebileceğine inanıyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi hedefleri ve Türkiye Süper Ligi'nde yeniden yükseliş planları kulübün bu transfer için ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Galatasaray taraftarları ise bu haberle birlikte büyük bir heyecan yaşadı. Salah'ın transferi kulüp tarihinin en önemli hamlelerinden biri olarak değerlendiriliyor ve sosyal medyada şimdiden tartışmalar başladı. Taraftarlar, yıldız oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymesinin hem ligde hem de uluslararası arenada büyük fark yaratacağını düşünüyor. Liverpool'le 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Salah, kulüp kariyerinde zirvede olan bir isim. Avrupa'nın en prestijli liglerinden birinde düzenli olarak gösterdiği performans ve kazanılan kupalar, onun dünya çapında ne kadar değerli bir futbolcu olduğunu kanıtlıyor. Galatasaray'ın bu hamlesi sadece bir transfer değil, aynı zamanda kulübün marka değerini de artıracak bir adım olarak görülüyor.
Kulüp kaynaklarından alınan bilgilere göre Galatasaray yönetimi bu transfer için gizli görüşmeler yürütüyor. Henüz resmi bir açıklama veya anlaşma yapılmış değil. Ancak kulüp içinde bu projenin ciddi şekilde değerlendirildiği aktarılıyor. Yönetim hem teknik ekip hem de oyuncunun menajeriyle temasta bulunarak transferin gerçekleşmesi için tüm detayları planlıyor. Salah transferinin gerçekleşmesi durumunda Galatasaray'ın kadrosuna ciddi bir golcünün katılması bekleniyor. Bu hamle takımın hücum hattını güçlendirecek ve lige farklı bir dinamizm kazandıracak. Ayrıca yıldız bir oyuncunun transferi kulüp gelirlerine de katkı sağlayacak. Forma satışları ve sponsorluk anlaşmaları üzerinden ciddi bir ekonomik kazanç öngörülüyor. Ancak her ne kadar büyük bir proje söz konusu olsa da transfer sürecinin zorlukları da yok değil. Salah'ın Liverpool ile olan sözleşmesi ve Premier Lig'deki rekabet transferin kolay olmayacağını gösteriyor. Galatasaray'ın teklifinin kabul edilip edilmeyeceği, oyuncunun kariyer planları ve kulübün sunduğu sportif projelerle doğrudan bağlantılı olacak. Şu anda resmi olarak hiçbir şey netleşmiş değil. Ancak Galatasaray taraftarları bu olasılıktan büyük bir heyecan duyuyor. Sosyal medyada Salah Galatasaray'a gelir mi tartışmaları gündemin en sıcak konularından biri haline geldi. Taraftarlar olası transferi dört gözle beklerken yönetimin atacağı adımlar tüm kulüp için belirleyici olacak. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.